Bizim bir hikayemiz var. Dar gelirli kesimleri, yani asgari ücretimizi, emeklimizi, memurumuzu, toplumun bütün kesimlerini bu enflasyon sıkıntısından kurtarmak.
Sıçtık biz.
Biraz zamana ihtiyacımız var. Sabra ihtiyacımız var.
Hayatımız kaydı, mahvolduk.
Enflasyon düşecek. Enflasyon yer çekim gücüne karşı mücadele edemez, düşecek. Hedef vergide adalet ve etkinlik. Burada en kritik konu ne? Bizim şey devreye girdi.
Yapay zekanın ilk devrimci eyleminin arkasındayız. Konuş Siri.
Ee, iki bin yirmi beş yılında ilk rahatlamayı göreceğiz.
Tabii tabii.
Bu insanlarla birlikte rahatlıkla yapabilir.
tabii, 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 Yapabilir diyor.
Yahu biz bunları daha önce nereden duymuştuk?
Çok ekonomiden anlayan biri değilim ama dolar yükselince telaşlanıyorum. Eyvah diyorum, her şey pahalanacak, ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek. Endişelenmeli miyiz?
Sen hiç konuşma var ya, seni bu bak köyün ortasına saçını başını yolarım, yerlere gömer gömer çıkartırım seni.
Şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. Çok beklersiniz.
Kaç lira oldu lan dolar?
iki bin on sekizden beri, bakan olduğumdan beri her gün Türkiye batıyor. Her gün batıyor.
Hiçbir somut delile dayanmayan bu tarz suçlamaların kökünde ben kasıt ararım. Bu adama karşı kasıt var.
Enflasyonla mücadelede sağlanan başarıyla iki bin yirmi yılı için yüzde dokuz virgül sekiz olarak koyduğumuz hedefi yüzde sekiz buçuk olarak revize ettik. Ve iki bin yirmi birde yüzde altı, yirmi iki yılında da inşallah yüzde dört virgül dokuzluk enflasyon hedefliyor.
İddialar, iddialar.
Vergi adaleti sağlayacak adımları da atmaya başlıyoruz.
Bakın burası çok omelli.
Yani Türkiye dünyada şu anda en devrimci ülkelerden bir tane. Bir kere bu adaletsiz, bu haksız sisteme baş kaldırıyor. Devrim.
Bu enflasyon önümüzdeki yıl geleceğe noktalara Okan Beyciğim heyecanlanıyorum. Hani hep de hayal edersiniz ya, şöyle bir uyusam da altı ay sonra uyansam.
Hangi noktada uyanırsınız siz?
Çok farklı noktalara gideceğiz. Çok farklı noktalara.
Altı ay sonra bir uyandık.
Aman tanrım dedim.
E dolar kuru bunlar bekliyorlar yirmi yirmi beş lira olacak, otuz lira olacak şimdi bilerek yayıyorlar. E niye olsun? Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere. Yani vatandaş rahat olsun.
Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Sevinci görüyorum ama ekonomi rakam işi.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden
Ne dedi Allah aşkına? Hı? Ne dedi?
heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi
Ne dedi?
Abi adam konuşuyor işte, ne dediğinin ne önemi var?
ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazandı.
Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir.
Hazine ve Maliye Bakanlığı bayrağını yeni dönemde Sayın Mehmet Şimşek'e bugün devretmek üzere bir aradayız. Oh, Allah kolaylıklar versin.